Merhaba, hoş geldiniz. Günaydın herkese. Çok uzun süredir sorduğunuz gece marketi sonunda geldi. Ben de normalde gece 3'te gece marketi gelir gelmez çekip videosunu atacaktım. Fakat elektrikler gitti, gelmedi. Ben elektriklerin gelmesini beklerken de uyuyakaldım. Hep beraber benim bir gece marketini açalım şimdi. Çok bir beklentim de yok açıkçası. Yani şu gelsin bu gelsin demiyorum. Bir tek istediğim Marshall var. Fark etmiyordu. Ne bileyim Mage Punk ya da Fatih olur. Bakalım. Evet, yine bilmiyorum ya. Hiç uğraşmayacağım böyle acaba ne çıkacak diye beklememize gerek yok zaten, öyle çok gelebilecek bir şey de yok. Ha. Belki bunu alırım. Bir de buna bakalım. Hiçbir beklentim yok yine. Aynen öyle, flash bıçak. Biri gelmişti bana, yazmıştı Twitter yorumlarda flash bıçak beklemeyen falan diye. O mention yüzünden bu flash bıçak geldi bana. Neyse, yani dediğim gibi çok bir beklentim yoktu. Belki Oni Guardian'ım olur. Bir de ekstra olarak bu video sadece gece marketi videosu yapmayalım. Yoru değişikliklerini de anlatayım, en azından görmemiş kişiler vardır, onlar da görsün. Biliyorsunuz ki bir süre önce Yoru'ya rework geleceğini söylemiştik. İşte onunla alakalı bir makale yayınlandı. Değişiklik olan skill'leri, oyun içi kliplerini falan göstermiş. Öncelikle fake ayak izi attığınızda artık sadece ses çıkaran ayaklar değil, bir de Yoru'nun kopyası ileri doğru gidiyor. Bu yetmezmiş gibi bir de bu kopyayı vuruyorsunuz. Vurduğunuz zaman o vurulduğu yöne doğru patlayıp o yönde bir üçgen alanı kör ediyor. Bence bu Yoru'ya ilk rework geldiği zaman da sürekli patlatacaklar bu kopyayı. Sonraki zamanlarda artık alışıp çok takmamaya başlarlar. Normal o kopya gelse de önünüze bakıp geçmeye devam ederler. Çünkü kimse durduk yere bir flash'a dodge'lamak istemez yani. Flash'a dodge'lamak, evet. Flash dodge'lamak istemez. Bu ama sonraki zamanlarda da fake taklidi yapmaya çalışıp ölen bir sürü Yoru göreceğiz. Muhtemelen belki ben de yaparım. Ve eğlenceli olabilir yani. Teleport skill'ine yani E'ye gelince de çok bir fazla değişiklik yok açıkçası. E'ye attığınız zaman ekstra bir şeyle fake teleport atabiliyorsunuz. Yani siz oraya TP atmışsınız gibi ses veriyor fakat TP atmıyorsunuz. Bu kadar. Son olarak da ultisinde de tabii ki değişiklikler var. Onlar da şöyle: artık ultideyken bütün skill'lerinizi kullanabiliyorsunuz ve eskisi gibi kısıtlı bir görüşünüz yok. Yani uzakları da görebiliyorsunuz. Ek olarak ultide hiçbir şekilde gözükmüyorsunuz. Yani o yakın geldiğiniz zaman böyle bir silüet gibi gözüküyordunuz. O da kalkmış. Artık yakın uzak fark etmeden gözükmüyorsunuz. Ama ayak sesleriniz de duyulabilir olacak. Yani öyle etraflarında gezeyim beni fark etmesinler yok. Ultiden çıktığınızda da elinizde silah alma süresi arttırılmış. Yani eskisi gibi short alıp arkalarına geçip bir tane vurup kaçma da yok. Yani umarım yoktur. Bu arada gece marketine bakmıştım ama normal marketime bakmamıştım. Normal marketim süper gelmiş. Yani şöyle güzel en azından. Bana bu aralar gerçekten marketim sürekli kırmızı geliyor. Yani ya kırmızı ya sarı, hiç garip garip şeyler gelmiyor. Bence bu marketleri değiştirdiler. Teşekkür ederim izlediğiniz için de bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizin gece marketleriniz güzel gelmiştir en azından. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.